Merhaba değerli dostlar. Görmüş olduğunuz bu ilginç yapraklara sahip bitkiyi sizlere tanıtacağız. Bitkimiz adi engerek otu, Echium vulgare bilimsel ismiyle tanınıyor. Kayalıkların kenarlarında yetişen ve üzerinde beyaz noktalarla ilginç bir yapıda, işte gördüğünüzde merak edebilirsiniz. O yüzden bitkiyi kısaca sizlere tanıtalım. Arkadaşlar öncelikle söyleyelim, bitki zehirli, toksik maddeler içeriyor. Kullanırken dikkatli olmak lazım. Bitkinin yatıştırıcı ve rahatlatıcı özelliğiyle birlikte yine cilt sağlığı için ve solunum yollarına karşı kullanıldığı biliniyor. Ama uzman kontrolünde, bu nedenle tek başına olduğu gibi kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Bunun haricinde bitkinin iki önemli özelliği var. Hemen gördüğünüz gibi yazın bol miktarda çiçek açar ve arılar için çok önemli bir bal kaynağıdır. Bal üretiminde önemli bitkilerden birisi. Diğer önemli özelliği de arkadaşlar, bu bitkinin köklerinden kırmızı veya kahverengi tonlarında boya elde ediliyor. Kökleri alındıktan sonra temizleniyor ve çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra bitkisel kaynaklı kırmızı renkli bir boyar madde elde ediliyor. Bu da kumaş, iplik veya sanatsal projelerde bitkisel kaynaklı, kimyasal olmayan bir şekilde kullanılıyor. İşte bitkinin önemli özellikleri bu şekilde.